Herkese selamlar kızlar. Bugün salı günlerden eve geldim. Tabii ki hemen ne yaptım? Koştur koştur direkt işte üstümüzü başımızı değiştirdik.
Buradayım.
Makineye çamaşır attım. Renklileri. Daha çok böyle yün tarzı attım. İşte kazaktır falan. Ondan sonra hmm, Çınar'ın elini yüzünü yıkadım. Çınar gelir gelmez yoğurt yiyor. Çok seviyor yoğurdu ve hani böyle bir rutinimiz oluştu artık. Çınar kreşten geliyor ve oturuyor direkt.
Nasıl?
Küçük bir kase yoğurdu bitiriyor maşallah.
Gidiyor.
Ben de ne yapıyorum? Yemeğim var aslında ama yanına birazcık
Marumba.
makarna yapacağım. Hakan çok seviyor makarnayı. Bizim karnımız çok aç değil Defne ile bugün.
Makarna istiyorum.
Tamam, haşlansın. Çınar da haşlanmış halini seviyor. Hani böyle tereyağlasam, sadece sade bile yapsam o makarnayı sevmiyor. Sadece haşlanmış haliyle veriyorum ona. Ee, bugün sabah işe gittim. Saat on buçuk falan gibi Defne'nin...
Siz gittin mi?
Ha, gittim anneciğim. Seni okula bıraktım. Sonra ben işe gittim.
Siz gittin mi?
Sonra işten geldim. Seni aldım okuldan.
Aldı mı kadar?
Evet. Sonra
Merhaba.
on on buçuk falan gibiydi işte. Defne'nin okulundan öğretmeni aradı. Defne biraz fenalaştı. Hani panik yapmayın ama hani böyle dediğiniz zaman nasıl panik yapmazsınız? Dedim ki nasıl yani dedim.
İstiyorum.
Ee, dedi ki hani kalbi batıyormuş dedi. Birkaç gündür onu söylüyordu zaten ama soğuk almıştı. Hani öksürüğü falan da vardı. Tabii ki hani ona bağlarız ya. Tamam dedim ben e, geliyorum. Neyse ben yoldayken öğretmen bir daha aradı. Dedi ki Özlem Hanım siz geliyor musunuz yoksa biz ambulans çağıralım mı dedi. Dedim ki nasıl yani ambulans ne demek? O kadar kötü mü durumu diyorum. Dedim hayır ben geliyorum dedim. beş dakikaya oradayım. Dedim ki Defne ile konuşmak istiyorum dedim. Neyse konuştum Defne ile.
Ben uyandım.
Evet, Defne mi yazdım bakayım. Ya, <laughs> ya sen çok fenasın ya. Sonra e, neyse beş dakika sonra Defne'nin zaten Defne ile konuştuktan sonra rahatladım. beş dakika sonra gittim. E, yatıyor Defne. İşte altına bir şeyler koymuşlar. Dümdüz yatırıyorlar öğretmenleri başında. Yani o kadar korktum ki size anlatamam gerçekten. Canımdan can gitti. Rabbim kimseyi evladıyla sınamasın. Neyse. E, hani bir antibiyotik kullanmıştı bu cildiyle alakalı.
Şuraya yiyelim mi?
Hafta sonu ben onu cildiyeye götürmüştüm. Hani onun yan etkileri falandır diye düşündük. Çünkü bayağı hani yan etkilerinde hani üç günlük bir ilaç aslında. Hani çok da ağır bir ilaç değil. Yaşına da uygun bir ilaç zaten. Hani zaten doktor kontrolünde başladı. Ama hani aklıma direkt o geliyor.
Karakterim.
Neyse hemen oradan tabii ki hastaneye götürdüm Defne'yi.
Çok şükür Allah'a. Hiçbir şey yok. Yani kalbinde problem yok. Hani zaten kalbini göstermiyor. Hani böyle göğsünün bayağı bir altını gösteriyor.
Ben rumba.
Bu kaburga kısmını. Ee, dedi ki acaba hani kaburgasını mı zedeledi? Tam dedi orası en son artık şöyle. Önce acil kırmızı alana aldılar bizi. Ee, oradan direkt, e, Cildiye'ye de o doktora götürmüştüm ben cumartesi günü gittiğimde. Yani o hastanedeki doktora.
Hastane doktora.
Kırmızı alandan bizi, e, Cildiye'ye yönlendirdiler.
Hastane doktora.
Acaba ilaçla alakalı bir durum mu? Hani doktora bir baksın diye. Neyse doktor dedi ki hani mümkün değil. Zaten ben yaşına uygun olan bir ilaç verdim. Ve zaten ilaç üç günlük bir ilaçtı. Bitti. Bugün ilacının bittiği ilk gün. Ee, hani böyle bir yan etkiyi yaşatsa ilk başlarda yaşatır dedi. Siz dedi en iyisi bir çocuk doktoruna gözükün dedi. Hani belki altında yatan başka bir sebep olabilir dedi. Neyse oradan çocuk doktoruna yönlendirdiler hemen bizi. Sonra işte çok da iyi bir doktordu gerçekten. E, baktı, dedi ki hani Allah korusun şu anda zatüre salgını var ve gizli zatüre diye bir şey var. Öksürük falan yok. Sadece bir ateş ve, e, tam gösterdiği yerde bir batma. Neyse onu da baktı etti falan, dedi ki yok hani herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. E, ama muhtemelen sıraya yaslandığı yerde oraya bir baskı oldu ya da işte bir soğuk aldı.
Ya stresten falan dedi.
Aynen hani ya soğuk aldı, e, yine aynı şekilde nefes alırken batma oluyor ya da hani şu aralar bir şey sıkılmış olabilir dedi. Neyse dedim ki hani şu aralar sürekli stres halinde zaten L G S'ye hazırlanıyor.
W.
Ee, Allah'a şükürler olsun sonucu iyi bir şekilde ayrıldık hastaneden, hani herhangi bir sıkıntı olmadan. Sonra Defne'yi de ofise getirdim. Baktım iyi artık. Şükür onun da nef- neşesi yerine geldi. Ondan sonra ofiste de geç yedik bayağı. O yüzdendir ki hani biz bir şey yemeyiz diye düşünüyorum.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y
Oy kıyamam.
and Z. No, I know my A B C. And time you to make me. A B C D E F G H I
Az önceki şarkısını, şarkını söyle Çınar. Öyle de böyle şap şap şap.
A
Onu söyle.
A A B C.
Söyler misin?
D E R
Neyse işte kızlar, böyle stresli ve gergin bir gün yaşamıştık.
A O J J L M O
Ya şu saçım önüme gelmesin diye yapmıştım bunu ama gerçekten komik duruyormuşum. <laughs> Neyse işte.
Q R S T U V
Neyse işte, neyse işte. Netice itibariyle dediğim gibi Allah'a şükürler olsun bir şey yok.
W X
İçimiz rahat bir şekilde geldik tekrar ofise.
A B C E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Ondan sonra birlikte geldik. Çınar'ı aldık. Ondan sonra başka ne yaptık? Onun dışında da işte eve geldim. Dediğim gibi başka da yaptığımız bir şey yok. Şimdi bir makarna yapacağım. Hakan salçalı ve fesleğen soslu makarnayı çok seviyor.
No, my, no, my A B C.
Yani hepimiz çok seviyoruz aslında.
Next time when you see me,
Ee, yemeğim birazcık var. O yüzden dediğim gibi sadece yanına bir makarna yapacağım.
please.
Sonra bu mutfağın halısını yıkamıştım. O kurumuş. Bu mutfağı bir silip süpürüp halısını sererim yemekten sonra.
We love you.
Ee, hatta yemek yedikten sonra yaparım çünkü...
Ben yukarı gidiyorum.
Ne istiyorsun? Lütfen elini çizme Çınar. Çınar elini çizme.
Ben
Çınar elini çizme diyorum. Çınar'ın yaptığına bakın ya. Yapma anneciğim, hayır. Ama bak böyle pis çocuklar yapar, böyle elini çizer.
elini çizer.
Yapma. Bak buraya karalamışsın zaten. Tamam, buraya yazabilirsin. Burada sıkıntı yok. Silebiliriz. Okulun nasıl geçti Çınar?
Hmm, Ekten.
Efendim?
Eden.
Güzel miydi okul? Eğlenceli miydi?
Hayır.
Değil miydi? Arkadaşlarınla oynadın mı?
Değil, değil. Arkadaşın değil.
Arkadaşların değil mi? <laughs> Kulağına kim yaptı Çınar? Kulağına ne oldu?
Ocakla.
Oyuncakla mı yaptı? Kim yaptı?
Ocakla Amine.
Hii, Almina mı yaptı? Oyuncağı mı vurdu sana? Bir şey olmaz ama yanlışlıkla yapmıştır Çınar.
İşte yaptı.
Evet, olabilir.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. No, my, no, my, A, B, C.
Hayır, o yapma.
Next time when you see me. Marumba,
Merhaba. <laughs>
Indumba.
Kızlar en son dün mutfağı temizledim, toparladım ve sonrasında videomu devam ettiremedim. Of, dışarıdan nasıl ses geliyor? Siz duyuyor musunuz bilemedim ama neyse kapatayım. Ofisteyim gördüğünüz gibi, balkondayım, öyle bir kahve molası verdim. Kahvemi de bitirdim. Dedim ki içeri geçmeden en son olarak artık videomun kapanışını yapayım dedim. Dün, e, Çınar'ı uyuttum. Mutfağı toparladıktan sonra çok da uykusu gelmişti zaten. Gördünüz, süpürgeyle benle birlikte peşimden asla ayrılmıyor. Bu demek Çınar'ın çok uykusu gelmiş demek. <laughs> Yani bunu anlıyorum artık. Sonra Çınar'ı uyuttum. İşte biz de öyle uzandık falan. MasterChef'e baktık biraz. Ya bir daha asla kalkıp yerimden elime telefonu alamadım. Hani öyle biraz dinlendim, iyi geldi bana. Sonra da işte sabah her zamanki rutine devam ettik. İşte Çınar'ı, Çınar sabah kahvaltı istedi. Kalktığı zaman yumurta istedi. Saat de erken de Allah'tan. Yoksa içime dert oluyor öyle olduğu zaman. Hemen ona bir yumurta yaptım. Peynir falan bir şeyler yedi. Hani okulda kahvaltı yapıyor ama bazen aç uyanıyor demek ki. İstiyor yani mutlaka bir şey. Öyle olduğu zaman da yapmaya çalışıyorum. Hani okula gittiği zaman da öyle ıvır zıvır bir şeyler atıştırıyor yine sabah. Böyle bakalım, bugünümüzü de bu şekilde bitirdik. Başka bir şey yaptım mı? Size söyleyeceğim bir şey var mı diye düşündüm ama sanıyorum yok. O zaman izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah yine görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.